Arkadaşlar bugün başlıyoruz.
Bu
Yiğit, Yiğit merak etme. Sayı gidiyor. Eğer 100 santim var. Bu 100 olursa bitti. Git oyuncaklarını al. Bu 100 olursa sen mahvolursun. Hiçbir şeyini alamazsın. Yürü oyuncağını al. Almayacağım mı? O zaman başlıyoruz. Kamerayı nereye koysak? Şuraya koyalım. Şöyle.
Oraya koyuyoruz, buraya koyuyoruz.
Allah.
Aa, Çınar bak Pedo. Çınar Pedo bak.
Aa! Aa! Yiğit.
Babamın gözü.
Yiğit. Gel. Şimdi bunu nereye koysak? Buradan kayar değil mi?
Şuradan ben babamın
Şöyle yapsak. Hepinizin neyi var?
telefonundan ben biraz çizgi film izleyeceğim.
Ama Yiğit.
Ne?
Süren var. Süren var.
Sıra mı?
Süren var. Bu 100 olursa alamazsın. Çabuk! Süre bitiyor. Evet arkadaşlar, Yiğit'e bakar mısınız? Lütfen yeme. Arkadaşlar videoyu nasıl durduruyoruz? Yorumdan yazın. Like atmayı unutmayın lütfen. Please. No. Bagajda kalıyoruz lütfen. Yiğit'le beraber. Ablamla videoyu da çekeceğiz. Bak 5 like gelirse ablama kışkırtma yapacağım. Yiğit'e de kışkırtma yaparım. Herkese. Yiğit. Süren bitiyor. Süren bitiyor. Yiğit süren bitiyor. İstersen süreye bak. Kaça gelmiş.
Oh.
Yiğit sen görüyorsunuz tabii.
Gel Yiğit. Gelsene.
Duman sıçrayan kedi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu beni Yiğit beni çıldırtacak. Bu Yiğit beni çıldırtacak. Yiğit yapma ya. Beni üzüyorsun bak. Yiğit yapma. Bir daha seninle arkadaş olmam.
Ay. Sakın korkan.
24 saat burada. Ezmim var benim. <laughs> Arkadaşlar bugün ya çok üzgünüm. Tabletim yeni eskiden tabletim vardı eski. Kırıldı, senin de kırıldı değil mi eskiden? Eski.
Evet. Siyah tabletim hala gelmedi ama benim beyaz tabletim var.
Nasıl? Benim de.
Hangi renk beyaz tablet?
Güzel mi?
Güzel.
Aa, Yiğit'in de güzel burada.
Video çekiyoruz. Video çekiyoruz.
Dur.
Ya ama ya.
Ben sizi çekeceğim, ben sizi çekeceğim.
Ya!
Ben bir şey yapmadım, bağırmayın bana. Allah Allah. Niye bana bağırıyorlar?
Gel.
Hayır.
Bizi rahatsız ediyor değil mi?
Evet arkadaşlar bugün abla beni taşıtacak.
Delirteceğim.
Fotoğraf çekilelim mi ya? Çıkın. Fotoğraf çekildik. İki tane. Hayır tamam tamam çekilmiyor zaten. Yiğit. Bunu geçelim Yiğit. Bu.